Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, The Stanley Parable'a başlıyoruz. Ee, sağ olsun Alican Refik dostum bana oyunu hediye olarak gönderdi ve ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Birlikte bir e, korku oyunu serimiz olsun istedim. Ama bu e, bir pilot bölüm mahiyetinde, eğer siz beğenirseniz ve yeterince istek gelirse bunu seri haline getirebiliriz. E, peki nedir bu The Stanley Parable? E, muhtemelen çoğunuz biliyorsunuzdur ama Stanley Parable psikolojik bir korku oyunu arkadaşlar. Ee, sizin iç dünyanızdaki birinin sürekli size uyguladığı baskılarla ve e, hani aslında hayatınızın gerçek olmadığına dair verdikleri ipuçlarıyla falan sizin tedirgin olmanıza sebep oluyor. Söylemiş olduğum gibi psikolojik bir korku oyunu. Dilerseniz birazdan başlayalım. Ee, tamamen Türkçe. Oyunun kendisi orijinalinde Türkçe zaten. Steam destekli ve Steam'de on beş dolarlık e, satış etiketiyle piyasaya sunulmuş vaziyette. Uzun zaman önce çıktı ama benim elime yeni ulaştı ve birazdan oynamaya başlayacağız arkadaşlar. Ee, umarım sizler için de benim için de keyifli bir e, seri olur. Ama ve lakin şu an oyun çöktü. Evet. Hemen tekrardan giriş yapıyoruz arkadaşlar. Birazdan kendine gelebilmesi lazım. Gerçekten Open Broadcaster'la bu oyunun kaydını alması birazcık zor ve giriş yaptık. Ee, giriş yapar yapmaz yeni bir başarım kazandık. Pekala, tekrar bir alt tab yapsam ve tekrar oyuna geri dönsem alır mısın? Aldı beni oyuna. Ee, teşekkür ediyorum kendisine ve hemen oyuna başla diyerek oyunumuza başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Bakalım. Ee, Alican Refik dostuma da bu arada buradan tekrar teşekkürlerimi iletiyorum.
This is the story of a
Ne olur altyazılar İngilizce deme bana. Ee, böyle bir ofiste uyanıyoruz abi ve mouse sensitivi gerçekten rezalet. Bildiğim kadarıyla hani oyunun birkaç videosunu seyretmiştim. Bu arada saat hoşuma gitti. Ee, oyunun birkaç videosunu seyretmiştim. Biz e, bu departmanda bir işçi olarak çalışıyoruz ama bir dakikanızı rica edeceğim. Hemen şu fare hassasiyetini biraz arttıralım. Çünkü gerçekten bana göre çok e, düşük bir fare hassasiyetine sahip. Güzel, güzel. Şimdi rahatladım. Bildiğim kadarıyla biz bu departmanda işçiyiz hikayeye göre. Şimdi şu kapıdan çıktığımda eleman hikayeyi anlatmaya başlayacak ama İngilizce ise gerçekten çok büyük hayal kırıklığına uğrayacağım. Ee, bu departmanda çalışıyoruz ve bize bir komut geliyor arkadaşlar. Komut ne? Atıyorum K tuşuna bas diyor. K tuşuna basıyoruz. L tuşuna bas diyor. L tuşuna basıyoruz. Bu şekilde tüm günü böyle geçiriyoruz hiçbir şey yapmadan ve e, maaşımızı da alıyoruz abi. Ama bir gün ne oluyor? Sabah kalktığımızda iş yerine geliyoruz ki bir bakmışız kimsecikler yok ortalıkta ve her zaman yukarıdan gelen komut bu sefer bize gelmiyor. Biz de macera arayışına başlıyoruz abi. Acaba neler oluyor? Şimdi ben fazla konuşmayacağım oyunun sesiyle benim sesimin çakışmaması açısından. Umarım altyazıları takip edebilirsiniz. Altyazıları takip edemezseniz eğer ben elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalışırım. Bunu da belirtmeniz yeterli olur. Hadi bakalım başlıyoruz.
Ee, alt yazıları alabilir miyim canım? <clears throat> Ha, alt yazılar olsa hiç fena olmaz biliyor musun? Çünkü ben müneccim değilim. Nasıl ne yaptığını bilemem. Alt yazılar kapalı. Sadece alt yazı, tüm yazılar. Hiçbiri. Alt yazılar kapalı derken moruk hiçbiri kapalı olmasın istiyorum ama ben.
Gone. What could it mean?
Aa, nasıl yapacağız? Nasıl anlaşacağız seninle? Bu şekilde mi?
Stanley decided to go to the meeting room.
Ha.
Perhaps he had simply missed a memo.
Toplantı odasına gitmeliymişiz. Belki de bir notu gözden kaçırmışmışmışız. Ee, dediğini yapalım arkadaşlar. Ben ilk başta hani sürekli oyun oynayanlarda gördüm. Hepsi, yani izlediklerimin istisnasız hepsi bu e, içimizdeki sesin söylediklerine uymadı. Ben uslu çocuk olacağım. Söylediklerini yapacağım. Bakalım neler olacak. Ofisi bir gezelim abi. Bir şeyler var mı yok mu ortalıkta?
No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers.
Hmm. Ne kadar ararsa arasın iş arkadaşlarını hiçbir yerde bulamadı diyor. Yani sandalye, kahve bardağının içinde mi arayacağım iş arkadaşlarımı? Ee, bu seslendirenin de kafası hoşmuş. Fotokopi makinesi. Merhaba, bir el C S atabilir miyim? Ips. Ee, çökert bilgisayarı. Şuna bakar mısın abi? Bu C S'yi açsın, ben de bir, kendi bilgisayarımı hurdalığa çıkarırım. Tamamdır. Buralarda bir şey yok yanılmıyorsam. İlerleyelim. Hmm. Bu C S'yi açar mı? Aa, açmıyormuş. <laughs> Onu öğrendim. Abi gerçekten çok ilginç dizayn edilmiş bir ofis ya. Heyecan verici. Doğru yoldan gittiğime emin değilim. Nereye gidiyorum ben ya? Heh.
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left.
Soldaki kapıdan girdi. Pekala, sol sağ neresi? Solum nere? Uyuyacağım. Abi bak, ben uslu çocuk olacağım. Herkes sağdan gidiyor, ben soldan gideceğim. Uslu çocuk olacağım. Hayda, kapılar arkamızdan kapanıyor. Hiç hoş değil, hiç hoş değil.
Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there.
Patronun ofisine gideceğiz de kardeş, sen niye biz her e, kapıdan girdiğimizde kapıyı tekrar kapatıyorsun? Bir şeyler anlayabilir miyim? Bir ipucu var mıdır diye bakıyorum da. Abi slide gösterisi var da slide gösterisini kime yapıyorsunuz pardon? Ayrıca slide makinesi nerede? Üstte, tamam. Hmm, patronun odası nerede kardeş? Ben patronun odasını bilmiyorum. Bak abi. Kapıyı sürekli kapatıyor üstümüze ya. Broom closet. Aa! Açılıyor burası. Dediğim gibi hayır hayır, ben uslu çocuk olacağım. Ben uslu çocuk olacağım. Patronun odası nerede?
Coming to a staircase, Stanley walked To his boss's office.
Tamam. Yukarı çıkan merdivenlere yöneleyim. Ben uslu çocuğum abi. Her dediğini yapacağım. Sen kapatma, zahmet etme. <clears throat> E Bura nere? Ben kapatamadım bu arada. Kendiliğinden kapanıyor, evet. Evet, kapılar çok ürkünç. Merhaba. Bu bilgisayarla da C S atamazsın ha, söyleyeyim. Hoppa.
Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life.
Patronun ofisine girdiğinde Stanley bir kez daha bir insanın varlığına dair hiçbir iz görmediği için afalladı. Ay neyse, ben okumayayım altyazıları.
Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, what dark secret was being held from him. What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number, two eight four five.
iki sekiz dört beş.
But of course, Stanley couldn't possibly have known this.
iki sekiz dört beş. Tabi tabi tabii ki benim bilme imkanım yok abi. Nereden bilebilirim ki ben o sayıların olduğunu? Bak buraya kadar sorunsuz getirdi eleman bizi, tamam mı? Buradan sonra kesinlikle...
Stanley just sat around twiddling his thumbs. Trying to input anything on the device was useless, since he could never possibly know that the combination was two eight four five.
Abi bak farkında mısın? Eleman bilerek yapıyor bunu ha. Hani böyle e, bir şifreyi nereden bilebilir ki şifrenin diyor iki sekiz.
two eight four five.
Abi bak adam sinirlendi, yeter artık gir diyor lan. Tamam gireceğim, lanet olsun gireceğim. iki sekiz dört beş.
Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to input the correct code by sheer luck.
Ama inanılmaz bir şekilde diyor. <laughs>
Amazing. He stepped into the newly opened passageway.
Bak kanka her dediğini yapıyorum da sonuçta kötü bir şey götürme beni, tamam mı? Bak uslu çocuk olacağım dedim. Uysal çocuk olacağım dedim. Kafayı sıyırttırma bana. Buradan nereye gidiyorum kardeş? Aşağı mı iniyorum? İnebilir miyim? Lan oğlum bir şey söyle. İniyoruz mu inmiyoruz mu? Ona göre hareket edeceğim. Tövbe bismillah. Bunun nasıl bir karanlık arkadaş, anlamadım ki. Bak buraya kadar iyi gidiyordu. Stanley asla şifrenin iki sekiz dört beş olduğunu bilemez. Aa tabii tabii bilemem. Neyse iniyorum aşağıya, lanet olsun. Abi aşağı inmem gerekiyor muydu? Bana bir, bana öyle bir bilgi gelmedi. <laughs> Evet. Loading ekranı geldiğine göre e, Mokoko'lara gelebiliriz her an için.
Descending deeper Into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar.
Binanın derinliklerine doğru ilerlerken Stanley kendini biraz ayrıcalıklı hissetti.
It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long.
Anlamadım. Neden ayrıcalıklı olduğumu mu hiç düşünmedim? Ne yaptım bilemedim şimdi. Abi nereye geldik? Bu adam bizi nereye götürüyor lan? Hiç iyi yerler değil burası.
Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility.
Emin misin? Geçeyim mi oradan? Pekala, uslu çocuk olacağız ama ben sanki buradan defolup gitmemiz gerektiğini hissediyorum. Yani buraya girmek yerine şuradan defolup gitsek daha iyi gibi beyler ya. Hiç iyi bir yere çıkmıyor burası. Görüşürüz. Yolo iki bin on dört.
Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death.
Yemezler efendi, yemezler. Vahşi bir ölümle karşılaşacakmışım. Hadi lan oradan.
The door behind him was not shut.
Korkmam mı?
Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track.
Uyarısını dikkate alsam mı beyler? Ya aman korkanın çocuğu olmaz be ya. Korkanın çocuğu olmaz.
At this point, Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death.
Vicdan muhasebesi yapıyor, bilerek ve isteyerek kendini ölüme doğru gidebilecek gücü topluyordu. Ananı. Abi ben gidiyorum. Ee, tamam orası çok daha kötü. <laughs> Orası çok daha... Ben geri gidiyorum. Ka- e, beyler çok ikilemde kaldım lan. Ka- kaçsak mı geri mi gitsek? Bence geri gidelim oğlum. Bu adamın bildiği bir şey var gibi lan. Mokokolara gelmeyelim. Tamam. Yazı tura atacağım. Beyler bir saniye. Yazı tura atacağım. Yazı gelirse siz görmeyeceksiniz ama. Yazı gelirse devam edeceğim. Tura gelirse geri döneceğim. Haydi bismillah. <clears throat> Ee, yazı tura atacak param yok. Fakirim sanırsam. Bozuk param yok. Tamam bak uç kutusu atıyorum. Eğer uç kutusunun tersi gelirse tamam mı? Ee, devam edeceğim. Hayır abi şu an Counter Strike oynamak istemiyorum. Teşekkür ederim. Ee, düzü gelirse dik devam edeceğim. Tersi gelirse döneceğim. Haydi bismillah. Attım yatağa abi. Hop. Aha yapıştı yere. Tersi geldi beyler. Tersi gelirse dönüyorduk değil mi? Dönüyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Dönüyoruz aynen. Aynen. Devam etmek <laughs> istemiyorum yani. Yazı tura, yazı tura tarzımsı bir şey yaptık. O halde ben devam ediyorum ya. Bana ne yazısından turasından. Yolo iki bin on üç. Hop Jortingen. Ne oldu abi? O kadar şeyden düştüm ve ölmedim mi?
As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his demise, he reflected that his life had been of no consequence whatsoever.
Makineyi vızıldayarak harekete geçer ve Stanley yavaş yavaş kendi sonuna yaklaşırken hayatında bir baltaya bile sap olamadığını düşündü.
Stanley can't see the bigger picture.
Oh shit.
He doesn't know the real story, trapped forever in his narrow vision of what this world is. Perhaps his death was of no great loss, like plucking the eyeballs from a blind man.
Ananı.
And so he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life.
Beyler. Hoşça kal Stanley bir anne. O ne lan? Abi. Anam.
Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly.
Abi. Abi dalga mı geçiyorsun? Lan tüylerim diken diken oldu. Allah kahretmesin seni. Tüylerim diken diken oldu. Abi tüylerim diken diken oldu ya.
And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish?
Bu ne abi? Matrix mi oldu şimdi? Matrix mi oldu?
When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start?
Nasıl? En baştan belli ölmüş olduğunu anlıyor musun mu dedi o. What the? What? Bu ne abi? Stanley Computer. Ben bunu okuyamam ki. Bunu da Türkçeleştirseydin ya güzel kardeşim. Onu nasıl yapacağız beyler? Ayarlardan e, tüm yazılar desem. Aa, galiba ben eski haline getireyim bunu ya. <clears throat> Devam edelim beyler ya. Abo abi tüylerim diken diken oldu lan, ben böyle. Koridor moridor lan. Abi bura bizim binanın krokisi işte. Bizim yerin krokisi. Ben dallaması şu odadan çıktım. Şuraları dolaştım. Devam ettim. Devam ettim. Bir yerde yol ayrımına gelmem lazım. Hiç yol ayrımına gelmedim. Aa, hayda. Neyse. Oy. Şimdi ne yapmam gerekiyor onu bilmiyorum ki ben. Hiç bilmiyorum bu ne. Office Computers. Aha, Solitaire oynuyor. C S oynuyor.
Tekrar açar mısın? Açmıyorsun, anladım. Bu ne abi? iki sekiz dört beş yapacağım. iki sekiz yok. Allah kahretmeye. The Office. Ee, bir numarayı açar mısın? Evet mi oluyor bu? Hepsini tek tek açmayı deniyorum da. Aa, görüşürüz o zaman. The Office. Beynim yandı. Bizim oradaki yazıcı bu. What the? Toplantı odası galiba. Abi peki, peki çok güzel, çok harika ama bir şey sorabilir miyim? Telefon. Hmm. İlginç. Gerçekten çok ilginç. Ne oldu lan şimdi, biz öldük mü oğlum? Hayırdır yani, olan biten şey ne? Abi öldük mü biz? Hiçbir şey anlamıyorum şu an, her şey İngilizce olduğu için, biliyor musunuz? Hiçbir şey anlamıyorum ve ses de pek yardımcı ol... Aa, Ekit istiyor. Görüşürüz. Yolo. Yolo da.
Oh, look at these two. How they wish to destroy one another.
Şu ikisine bir bak.
How they wish to control one another.
Oo, benim yeğen geldi beyler. Kapıyı kırıyor.
How they both wish to be free.
Geliyorum geliyorum canım. Nasıl da özgür kalmayı düştü. Arkadaşlar benden şimdilik bu kadar.
Can you see?
Gidip ben bir bizimkini mıncırayım.
Can you see how much they need one another?
Bir dakika.
No, perhaps not. Sometimes these things cannot be seen.
Geliyorum canım, geliyorum.
But listen to me. You can still save these two. You can stop the program before they both fail. Push quit.
İkisi de başarısız olmadan önce programı kapatabilirsin.
There's no other way to beat this game.
Sırasıyla eşya ve çıkış tuşlarına bas.
As long as you move forward, you'll be walking someone else's path.
Bu oyunu. Beyler e, şimdilik benden bu kadar, bu pilot bölümdü.
Stop now, your only true choice.